Müsaade ederseniz gene sizinle devam edelim Raşit Bey. Diğer bir başka izleyicimizin sorusu da yine Kur'an-ı Azimüşşan'la ilgili. Diyor ki Kur'an'da 5 vakit namaz var mı? Bazı ilahiyatçılar Kur'an'da 3 vakit namaz var diyorlar. Bu doğru mudur efendim?
Efendim şimdi o üç vakit namaz diyenler de o benim ilk açıkladığım soru var ya.
Evet.
Ona ben diyeyim.
Aynen. Oraya giriyor.
Durumlar onların durumuna benziyor. Diyorlar ki efendim bizim için Kur'an yeter. Kur'an'da diyor 5 vakit namaz var. Bunu nereden çıkarıyorlar? Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. <clears throat> Hud suresinde 114. ayet-i kerimesi. Allah-u Teala diyor ki ve akimis salata tarafayin nahar ve zulafan minel leyl. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya ey Kur'an'ın muhatabı, senin namazı eda et, namaz kıl. Ne zaman? Tarafayin nahar, gündüzün iki ne diyeyim taraf, yani sabah ve akşam. Yani bir gündüzün ne diyeyim iki taraf oluyor, iki tarafında da namaz kılıyor. Bir sabah oluyor, gündüz bir sabah tarafı var, bir de akşam tarafı var.
Bir de akşam günü.
İki namaz bu oldu diyor. Değil mi? Ve diyor zulafan minel leyl ve ondan sonra diyor işte ne diyeyim ve gecenin işte gündüze yakın saatlerinde. Tamam mı? Böyle bu vakitte namaz oldu. Böyle üç namaz bu şekilde çıkardılar ama namaz sadece burada değil, bu ayet-i kerimede bakın. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bakın şey diyor, diyor ki akimis salata İsra suresinde 78. ayet-i kerimesi akimis salata li duluki şemsi ila gasakil leyl. Ey Kur'an'ın muhatabı veya ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen namaz kıl ne zaman? Diyor ki güneşin öğleyin batıya doğru kaydığı anda. Değil mi? Namaz kıl. Tamam. O andan diyor. Akimi salate li duluki şems. Yani güneş kaydı ya, biz diyoruz güneş böyle öğle vakti.
Öğleni geçti.
Evet. O vakitten itibaren diyor. Ne zamana kadar? İla gasakil leyl. Karanlığı iyice böyle çökene kadar diyor.
Çökene kadar.
Bunun içinde hangi namazlar geldi efendim?
Öğlen, ikindi, akşam.
Öğle, ikindi, akşam, yatsı.
Evet, evet. Karanlık oldu.
Değil mi?
Evet.
Peki bir başka kalmıştı. Zaten onlar üçü zaten inanıyorlar. O diyorlar efendim üç namaz var ya.
Sabah namazı.
Sabah, akşam ve yatsı öyle zaten o inanıyorlar. Şimdi ve diyor ve Kur'an el fecr.
Fecir namazı.
Fecir namazı. Değil mi? Sabah namazı.
Fecir.
Ve sabah vakitte diyor, o vakitte diyor namazını kıl diyor.
Alenen açıklanmış.
Değil mi? Evet. Bütün namazlar bunun içinde oldu. Bu ayet içinde.
Mevcut. Mevcut. Kur'an-ı Kerim'de var.
Sonra asıl olan nedir efendim?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir postacı değildi. Bu insanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu tür yakıştırmalarda bulunduran, kendi iman zaaflarından dolayı efendim yok, bu beş vakit namaz yok falan diyenler, Kur'an-ı Kerim'de hiç namaz olmasa bile, yani bu şekilde açıklamalar olmasa bile Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki namazını eda et. Birçok ayet var. Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Kur'an-ı Kerim'de sadece namaz eda emri 700 kere geçmiştir. Mesih Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim okudu. Öyle okudu.
Evet.
Ve dedi ki Kur'an'ın emirlerini toplarsan hepsi 700'dür. Ama bir tek namaz emri 700 kere tekrarlanmıştır. Bunu Mesih Maud Aleyhisselam, Vadlen Mesih Aleyhisselam bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i okudu.
Namaz. Evet. Evet.
Yani o kadar namaz önemlidir. Şimdi namaz emri Kur'an-ı Kerim'de tekrarlandı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o emrin öneminden dolayı kendi fiili, ne diyeyim, fiiliyat ile, tavırlar ile, sünnet ile namaz nasıl kılınır ve ne zamanlarda kılınır? Onu açıkladı. Peki efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetlerden anlayarak o beş vakit onun namazı yaydı. Hatta başka vakitlere de yaydı. Nafile namazlar vesaire.
Evet.
Bunlar nasıl ilahiyatçı ki efendim Kur'an-ı Kerim'den namazı şey diyor ki yok namaz efendim üç vakit. Yani bunlar sanki din namazdan kaçmanın ismi dindir. Böyle millet öyle aktarıyorlar.
Böyle bir yaklaşım var.
İslam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adamın biri geldi dedi ki ya çok meşgulüm, şu namaz olmasa, ibadet olmasa biraz bana müsaade et falan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir dinde namaz yoksa din din değildir.
Evet.
Değil mi? Yani çünkü senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki dua muhul ibada, dua ne diyeyim ibadetin özüdür dedi.
Evet. Evet.
Tamam mı? İbadet, dua, bunlar hepsi ve dedi ki yani namaz aslında namaz zaten duadır. Namazda zaten dua var.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Onun için yani kısa bayağı, yani bence bayağı söyledim, uzun oldu belki cevap ama gerekliydi. Yani Kur'an-ı Kerim'de 5 vakit namaz var.
Evet.
Olmasaydı bile bir mümin için Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ma atakum rasulu fahazuhu. Bu peygamber size ne verirse onu alın.
Onu alın. Evet.
Ve ma nahakum anhu fantahu. Ne hangi şeyden men ederse ondan uzak durun.
Evet.
Bizim için o yeterli.
Evet.
Tamam.
Zaten kılınan namazlar tavuğun yem yediği gibi kılınıyorsa o zaman o insanlar üç vakitte diyebilir.
Evet. Kendini yük gibi görüyorlar namaz.
Evet.
Onu diyor ki namaz hiç olmasa da olur diyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi seyirci mi şey de demek istedim. Şimdi de herhalde aynı seyirci mi dedi, tekrar bu soru gönderdi. Kur'an'da 5 vakit namaz var mı diye bu soru geldi.
Beş vakit namaz var mı? Evet.
Ama tekrar soru geldi. Canlı yayına da bu soru geldi. Belki aynı arkadaştır.
Şey yapsın. Ha, evet, tekrar geldi.
Aynı soru evet canlı olarak geldi şu anda.
Şimdi bunlar efendim ne diyeyim, İsra suresinin 78.
Teşekkür ederim.
ayet-i kerimesinin eğer biraz açıklamalarına giderse orada zaten söylüyorlar. Her yerde var böyle.
Evet.
Her tefsirde aşağı yukarı bulurlar.
Evet.
Ki buradan Kur'an-ı Kerim'de 5 vakit namaz olduğu nasıl ispatlanıyor.
Evet.
Oldu mu? Onlar o Hud suresinin 114. ayet-i kerimesinden zannediyorlar ki namaz sadece 3 vakit.
Evet. Dün bizim bir Kur'an dersimiz vardı. Orada salatı anlattılar. Salat Arapçada namaz anlamına geliyor. Mesih-i Maud Aleyhisselam namazı şöyle tarif ediyor. Ey insanlar, siz diyor demirciye gidip de diyor demirinize şekil vermek için soktuğunuzu biliyor musunuz diyor demircide. Orada diyor demir ateşin içine girince istediğiniz şekli alıyor. İşte diyor namaz da öyledir. Siz de namazı kılarken Allah'ın istediği şekillere, şekle bürünebilmeniz gerekiyor diyor namazda. Bu şekilde Mesih Maud Aleyhisselam'ın ifadesini de söylemek istedim efendim. Teşekkür ederim.